Müsait misin? Kahve getirdim.
Gelsene.
Abinin sana verdiği defter mi?
Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Nedir bunlar Esra Allah aşkına? Bir sürü formül, sayı. Bu defteri bana niye verdi ki? Bütün bunları çözmek onun işi.
Tamam, sakin ol. Nihat abi böyle istediyse vardır bir sebebi.
Korkuyorum Esra. Ben abimi daha önce hiç böyle görmedim. Sanki pes etmiş gibi geldi. Çocuklar ölüyor dedi, duydun değil mi? Eğer onlar ölmeden istediğimizi alamazsak ne olacağını sen de biliyorsun.
Biliyorum.
Ben her şeyimi kaybettim zaten. Bir kayıp daha veremem. Gerekirse bütün çocukları feda ederim.
İlk dersini hala unutamıyorum. Keşke kameraya alsaydık. Okullara gönderirdik. Öğretmen adaylarını ders niyetine izletirlerdi.
Yok canım. Abartılacak bir şey yok o kadar.
Hiç de abartmıyorum. Sende doğuştan bir yetenek var. Çocukları kıskandım inan ki. Keşke ben de senin öğrencin olsaydım.
Küçük büyük herkese açık kapımız her zaman.
Ha şöyle. Gülümse biraz. Sana surat asmak hiç yakışmıyor biliyor musun? En başta bu gerginliğin ilk kez öğretmenlik yapacak olmana bağlamıştım ama... sanırım bununla bir ilgisi yok. Ailevi mevzular mı?
Öyle de diyebiliriz.
Tatsızdır, bilirim. Bak, henüz yeni tanıştık ama şunu bilmeni isterim ki... eğer bir faydam dokunacaksa seni her zaman dinlemeye hazırım. Ağzım çok sıkıdır. Bana güvenebilirsin.
Sana güveniyorum zaten. Heh, çocukları bekletmeyelim.
Peki ama elimden bu kadar kolay kurtulabileceğini sanma. Canını sıkan şey her neyse öğrenmeden seni rahat bırakmayacağım.
Tamam, ben belki bir gün her şeyi anlatırım sana.
Tamam. Sabırlı bir dostumdur. O güne kadar beklerim.
Peki.
Yemek için tekrar teşekkürler. Çok güzel ağırladınız bizi.
Vallahi ne zaman başınızı ağrıtmak isterseniz bekleriz. Malum Reyhan kafa ütüleme konusunda rakip tanımıyor.
Ya olur mu canım öyle şey? Estağfurullah. Biz çok keyifli vakit geçirdik.
Ha gel oğlum gel. Önce Sevgi Hanım'a ver. Ha. Ya sabah işe başlamadan önce kahve çok iyi geliyor. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Orhan Bey, hep soracağım da unutuyorum. Geçen arşivi düzenlerken bir şey dikkatimi çekti. Bir dosya var, e, listede var ama arşivde yok. Hatta neydi dosya numarası? K Z altı yüz altmış altı.
Hafızanız çok kuvvetliymiş.
Yani işimi dikkatle yapmaya çalışıyorum diyelim.
Hangi adrese ait bu dosya?
Firdevs Hanım Köşkü galiba.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Sizin ne alıp veremediğiniz var bu köşkle?
Yani ne olabilir ki? Eski bir köşk işte. O gün bir gördüm. Aa, hatta sizle de karşılaştık değil mi o gün? Sonra da unuttum gitti. Şimdi işte o dosyayı bulamayınca meğer bu köşke aitmiş.
Anladım. Madem bu kadar titizlendiniz, bakalım. Ama söylediğim gibi o dosyayı bir yere sokuşturmuşlardır. Yoksa bizim arşivde dosya kaybolmaz. Ne demiştiniz dosya numarasına?
K Z altı yüz altmış altı.
K Z altı yüz altmış altı. Bakalım, bakalım bu neymiş? L Y L Z F dokuz yüz yirmi F dokuz yüz. Ee, ha işte K Z altı yüz altmış altı.
Ama nasıl olur? Ben defalarca baktım buraya.
Ya saatlerce arşivde kaldınız ya, yorgunluktan atlamışsınızdır, çok normal. Benim öyle başım dönüyor her seferinde buraya girdiğimde. Merak ettim ya, neymiş acaba bu dosya? Bu. Ee, ha, bu rahmetli Nihat Bey'in çalışmalarının raporları. Köşk boşalınca biz toplayıp buraya getirdik bunları. Sorun olmayınca kaldı işte. Ya aslında bir ara Sedat Hoca'ya soralım. Lazımsa verelim gitsin.
Ben hallederim. Ee, yani bugün çocukları almak için okula uğrayacağım. O zaman Sedat Hoca ile konuşur veririm.
Peki, tamam öyleyse. Bana müsaade, ben gidiyorum.
Ben de çıkacağım birazdan. Rafları düzenleyeyim.
Kolay gelsin.
Profesör Doktor Nihat Demirdağ çalışma raporları. Allah'ım. Hadi bir iz, bir şey. İlaç denekler üzerinde denendi. Yüzde yüz başarı sağlandı. Allah'ım bu ne? Çalışma raporu bir. Doğuştan gelen kalp rahatsızlıkları bulunan çocuklardan denek grubu oluşturuldu. Allah'ım. Ne deneyi, ne ilacı. Gürcan Demirci, Zeynep Özyurt, Aylin Taşkın, Ufuk Yapıcı, Mert Yapıcı, Derya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.